Türkiye'nin magazin klasiği Pazar sürpriziyle karşınızdayız. Ünlüler dünyasının nabzını tuttuğumuz programımız bu haftada dopdolu. Pazar sürprizine keyifli bir haber turuyla başlıyoruz.
Doing things I wouldn't do, saying things I wouldn't say. You got me trying something brand new.
Magazin dünyası renkli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlüler dünyasından son gelişmeleri derlediğimiz haber turumuz sizlerle. Rafet El Roman'ı bir mekanda görüntülüyoruz. iki bin yirmi beş yılında yepyeni şarkılarıyla sevenlerinin karşısına çıkmaya hazırlanıyormuş ünlü şarkıcı.
iki bin yirmi beşte bir sürü yeni şarkılarım çıkacak, düetlerimiz çıkacak. Hem eski şarkılardan yine güzel bir karma hazırlayacağım. Hem de e, yepyeni şarkılarla tekrar romantik, Rafet El Roman tarzında müzikseverlerime de buradan yeni yıl müjdesi olsun. Onların huzurlarına çıkmayı hazırlanıyorum.
Yusuf Güney'e geliyor konu. Güney, Rafet El Roman'la yaptığı düetlerle adını duyurmuştu. Ünlü şarkıcı Güney ile ilgili dikkat çekici açıklamalar yaptı.
Bazen altın tablette servis edersin şöhreti, ne bileyim bir eseri veya işte hayal ettiğiniz o dünyayı. O bunun kıymetini bence hiç bilmedi. Bilemedi. Sonra yavaş yavaş tanımaya başladığımızda Yusuf'u, onda biraz böyle bir öfke kontrolsüzlüğü vardı. Ben onu fark ettim. Bana karşı değil, bana karşı her zaman saygılı, sözümü dinlerdi. Ama e, ne bileyim ya, otel lobisinde bir müdürle bile tartışırdı. O da yok diye. Ya yoksa yok. Yusuf tartışma, sana zorla adamlar oda bulamayacak. Taksiye biner, takside tartışır. İtfaiyecilerle tartışır, polislerle tartışılır. Yani bir sürü böyle hep tartışmaların içine girdi. Yani asabi, biraz böyle fevri bir kişiliğe sahip. Şimdi değişti. Şimdi başka bir kulvarda. E, yani artık o kadar ermiş ki biz ona erişemiyoruz <laughs> diyeyim yani. e, yani bu uzaylılar konusu benim hiç ilgi alanım değil. İnanmıyorum da bu uzaylı muhabbetleri.
Kerem Alışık ve Cem Davran gibi isimlerin katıldığı bir erkek giyim markasının davetinde İlker Ayrık'la birlikteyiz. Çakallarla Dans yedi filminin kadrosunda neden yer almadığını merak ediyoruz.
Evet, olmadı bu sene yedi, o altı tane yaptık, yeter artık.
Oyuncu kadrosunda Çetin Altay ve Ufuk Özkan gibi isimlerin yer aldığı Oflu Hoca dört filminin galasına uzanıyoruz. Çetin Altay alıyor ilk sözü.
Yeni kast, yeni kadro. Güzel bir şey çıktı ortaya. Çok değişik bir şey çıktı.
Ufuk Özkan filme dair bakın neler söyledi.
Valla benim için çok sıcak bir film oldu. İki anlamda da sıcak oldu. Hem ekip çok, çok sıcakkanlıydı ama aynı zamanda giydiğim kostümleri birazdan göreceksiniz. Ee, ka- ne diyor? Ka- Kaftan. Kaftan. Kaftan, onun altında başka bir şeyler daha, üstte başka bir şey.
Ufuk Özkan'ın tahtla getirildiği anlar galaya damgasını vurdu.
Oyuncu kadrosunda Şafak Sezer, Ersin Korkut ve Aslı Bekiroğlu gibi isimlerin yer aldığı serinin son filmi olan Kutsal Damacana beş Zombi'nin ilk fragmanı yayınlandı.
Şükür kavuşturana.
Fikret, oğlum sana bir kargo gelecek. Sakın o paketi açma.
Fikret Bey. Benim.
Filmin setine uzanıyoruz. Kibariye'yi filmde zombi rolünde izleyecekmişiz. Başka projelerde de görebilecek miyiz onu acaba?
İzleyeceksin tabii, niye izlemesin? Ben her, her, her rolü yaparım. Şarkıcılık yaparım, türkücülük yaparım, arabesk okurum, caz okurum, e, rap, rap, rap okurum. Sesi güzel olan herkes yapar.
Şafak Sezer dahil oluyor röportaja. İkili bir araya gelince bir düete imza atıyor.
Siz de aynı Kanadı şekilde. Kırılmış bir martı gibi dalgalar.
Rile ben boğuşuyorum. Rüzgara kapılmış bir sandal gibi, bir sağa bir sola savruluyorum.
Oyuncu kadrosunda Çiçek Dilligil, Mert Asutay, Aziz Sarvan ve Aşkın Şenol gibi isimlerin yer aldığı Annem Hep Derdi Ki oyununun galasındayız. Nevra Serezli ve Murat Serezli geliyor. Anne öğütleri sıralıyor anne oğul.
Anne öğüdü, ne yaparsan yap en iyisini yap. Beni ara, telefonun açık kalsın. Hızlı kullanma altmışla giderken bile. Veya şey e, varınca ara.
üç yaşındaydı aynı, elli yaşında da aynı. Bir ana için hiçbir zaman evladına söyleyeceği sözler değişmez.
Oyuncular kameralar karşısında. Çiçek Dilligil ve Mert Asutay oyun öncesi heyecanlarını böyle dile getirdi.
Annem hep derdi ki galada heyecanlan, heyecanın seni yenmesin. Sen heyecanını tut ama galanın da tadını çıkar.
Bütün oyunlarda heyecanlanıyoruz ama yani galada heyecanlanmıyorum diyen oyuncu yoktur. Öyle değil mi? Yani ekstra bir heyecanımız var tabii ama çok güzel geçecek, ondan eminiz.
Onur Büyüktopçu İstanbul Üniversitesi Öğrenci Topluluğu tarafından düzenlenen Altın altmış bir ödül töreninde yer aldığı Freud'un İnsanları oyunundaki performansıyla en iyi erkek tiyatro oyuncusu ödülünün sahibi oldu.
Ee, bir yılda yaklaşık yüz yirmi kez perde açtım ve aralıksız hem şehir içinde hem şehir dışında e, oyunumuzu temsil etmeye devam ediyoruz. Tiyatrodan korkmayın, tiyatro yaşatır. Herkese iyi akşamlar.
Güzel şarkıcı Gül Gökçe Korkmaz son çalışması Heyya'nın ilgi görmesinin ardından iki bin yirmi beş yılı çalışmaları için stüdyoya girdi.
Gelme bence değiştim. Hayat güzel şahane. Bundan sonra nasılsın?
Bana ne, bana ne?
Petek Dinçöz Kıbrıs'ta konser verdi. Sezen Aksu'nun Umut adlı şarkısına cover yapan Dinçöz, şarkıdan bahsederken sanat dünyasındaki idollerini de söyledi.
Sevgili Sezen Aksu zaten benim için çok değerli. Herkes için tabii ki değerli. Ee, kendisiyle çalışma fırsatım oldu. Ee, sevgili Sezen Aksu ve Ajda Pekkan benim için ikisi de idol.
Petek Dinçöz'e geçtiğimiz günlerde katıldığı bir programda sahnelere on yıl ara vermeseydim sektörde birçok kişi olmazdı açıklamasında bahsettiği isimleri soruyoruz.
Yani sizler biliyorsunuz benim, hatta benim bana gelen işlere giden kişiler, hatta benim kuaförlerimle, makyözlerimle haber yollayan, haklı, hakkını helal etsin Petek, biz ona gelen işlere gidiyoruz diyenler, hakkım helal ama artık ben varım, artık biraz da biz çalışalım.
Rubato grubu Kıbrıs'ta sahne aldı. Ünlü grup son zamanlarda albüm çıkarmanın zorluklarından bahsetti.
Evet, albüm çıkarmak zor aslında. Hani e, gerek telifler açısından e, gerekse e, stüdyo aşamasında biraz zorlaştı işler tabii ki. Elimizin altında stüdyo olduğu için sadece bir telif hakları kalıyor. Onları da dost haklarımızı kullanarak e, birazcık daha aşağıya çekerek daha düşük maliyetlerle albüm yapmaya çalışıyoruz.
Sanki terk edilmiş bir virane, her yanım dağılmış, yıkılmışım ben.
Cem Belevi kardeş ülke Azerbaycan'ın Bakü kentinde sevenleriyle buluştu. Ünlü şarkıcı iki bin yirmi beş dileklerini sıraladı.
iki bin yirmi beş yılından artık mutluluk, coşku, eğlence bekliyorum. Zorlu bir yıl geçti. Zorlu iki yıl geçti de diyebilirim hatta. Ama artık inşallah güzel günler gelsin. Hep birlikte en güzel şarkıları söyleyelim. En güzel yerlerde eğlenelim. Artık coşku gelsin kanımıza.
Fatih Ürek'in İstanbul'daki sahnesine uzanıyoruz. Bir süredir aralarının bozuk olduğu Demet Akalın'la aralarındaki buzları eritmişler. Yeni yıldan sonra yemeğe çıkacaklarmış.
Ya bir şey söyleyeceğim tabii ki görüştük. Zaten ortada bir şey yoktu. İşte birilerinin devreye girmesinden dolayı asla kötü düşünemem. Hele evladına öyle bir şey yok. Biz Demet'le görüşüp yazıştık falan. Hadi kahvaltıya gidelim dedi bana. Şimdi çok yine kızmıştır. <laughs> İnan vaktim olmadı. Artık yeni yıldan sonra mutlaka ben bir Demet'i yemeğe çıkaracağım.